Hepinize merhaba arkadaşlar, ben UrazMert, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk oyun videom ve ilk üçüncü videomdur bu benim. Daha önceden videolar çektik ama onlar 5 aboneye layık gördü. İnşallah bu da 5 aboneye layık görmez bir video olmaz. Şimdi arkadaşlar Recep İvedik oyun oynuyoruz. Size bu oyunu tanıtayım. Böyle şeyler var böyle. Daha sonra iş ve eğlencede böyle şeyler var. İş, eğlence. Böyle karakterler var işte. Recep İvedik, Pakize İvedik, Nurullah, Hakan, Ali Kerem, Zeynep, Beyt Fadin, Salih abi, Sibel. Şimdi size böyle gezdireceğim oyunu. Bir de burada Kopernik Pizza var. Recep İvedik 2'deki gibi. Bu binayı ilk defa görüyorum. Buradaki profil hatırlıyorum da adını işte çıkartamıyorum. Bu bina da ne? Yani şu burada normalde bir tane Atatürk resmi olmaması lazımdı. Türkiye bayrağı resmi olacaktı da Atatürk resmi yapmışlar. Burada Dostlar Kahvesi var ama kahve yok içeride, sadece çay var. Niye o zaman kahveci yapmışlar? Onu ben de anlayamadım. Burada Issız Adam filmi alma şeyi var. Böyle 5 TL bu. Burada Salih Bakkal var. Cips 2 TL, kola da 1 TL. Böyle işte bakkalla çalışamıyoruz ama. Burada gördüğünüz gibi benim evim. İleride köy var. Karaambar var. Güngören Cami var. Burası işte cami. Burada namaz kılabiliriz. Yeni güncelleme ile birlikte artık namaz kılabiliyoruz. Bir kuru fasulye görevini yapıyor. Ha, bu arada kuru fasulye görevi demişken holding var bir tane arkadaşlar.
Orada da market var yanında. Orada şey var, bir tane görev var. Hakan var orada. Şuradaki Hakan. Bize görevler veriyor. Biz onu yapıyoruz. Alıyoruz bir şeyler. Daha sonra en sonunda Karaambar'ın gizli kuru tarifini çalıyoruz. Sonra ise kuru satışlarına başlıyoruz. Ben de şu an o açık. Şu an ahıra girebilirim. Ama şu an girmek istemiyorum. Burası işte Karaambar. Burada şey var. Şu gizli kuruyu çalma şeyi var. Ama sadece görevdekiler. Görevi yalnız sadece bir kere yapabilirsiniz. Hep olmuyor. Bu güncelleme ile birlikte artık hep olmuyor. Eskiden hep yapabilirdiniz ama artık olmuyor. O yüzden burada arabalar var. Kırmızı şeytan var. Motor var. Karavan var. Motor nerede? Benim buradan en iyi sürdüğüm şey motor. Bir saniye. Sürüyoruz arkadaşlar. Daha hızlı tanıtmamız lazım. Burada işte yeni güncelleme ile birlikte bir şeyler geldi. Ama ne geldiğini ben de bilmiyorum. Yol uzatılmış. Artık yol uzatıldı buradan. Eskiden bir tane tünel vardı, o kaldırılmış. Eskiden oradan geçiyorduk hep. Şu an geçemiyoruz işte. Kaldırılmış. Onu ben bugün ilk defa görüyorum. Bugün kaldırılmış büyük ihtimal. Çünkü bakın yok. Yani burası bir tane köprü olması lazımdı. Hayır, bu evleri biliyorum da köprü yok yani. Ona ben şaşırdım. Şimdi ninenin olduğu yere gittik. Görevler var da şey yaptık işte. Sandık görevi tamamlandı. O yüzden hiç yapmama gerek yok. Dönüyoruz. Döndük arkadaşlar. Yalnız tanıtımın sonuna geldik. Artık bundan sonra da iş var. Burada Cristiano Ronaldo var. Aa, tünel kaldırılmamış. Ben yanlış bir yerden gitmişim. Burada da şey var. Arkadaşlar bir şey konuştuk da annemle. Burada Mocia var. Galeri var.
Burada Yuga var. Starbucks. Japon kıyafeti şeye. Ve tanıtımın sonuna geldik. Market. Market var burada ve burada da holding var. Şimdi iş yapımları. Kopernik Pizza. Ama ilk önce buradan çıkmam lazım. Şimdi Nuri 10 TL ne? En azından bir tane dilim götüreceğim. Yani bir tane dilimi 10 TL hak eder. Bir de sade pizza hak eder ama yani şimdi her şey olursa hak etmez bir kere. Aha, Nuri Berber pizza getirdi. Şişkuta götüreceğiz 100 TL. Böyle. Şişkuta götüreceğiz arkadaşlar. Çakma bir şibidi top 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 yes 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 yes. O kadar çok pizza yemiş yemiş. Daha sonra karnını biriktirmiş. Daha sonra yok koltuklardan kalkamıyorum demiş bildiğin. Bildiğin öyle. Hadi. Yok yok. Ben şuradaki geçitten gireceğim. Hiç motoru şimdi kullanmaya gerek yok. Gerçekten daha hızlı bir tane şekilde gelirim böyle. Gene şişkut. Bu sefer daha çok kilo alacak. Geldik. Tamam. Anne, 2 dakikamız var. Şimdi ayrılmamız gerek arkadaşlar.
Senin iş akdine son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var.
Zaten ben kendim istifa ediyorum.
Videonun bitmesine daha 3 dakika var.
Aldım.
Basma kananda al elimden düştü.
Aldım.
Kusura bakma. Zaten senin.
Burada Karaambar var. Taksici.
Ben sağda ineyim, trafik müsait.
Yolla, bir taksi yolla, sana teslimim.
Kasiyerlik. Ben gene ayrılmak istiyorum. Son olarak şunları size göstereyim.
Selamünaleyküm canım. Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Maalesef beyefendi, bizde oralet yok.
O zaman ıhlamur ver.
Maalesef ıhlamur da yok bizde.
O zaman ada çayı ver bana.
Bizde adaçayı da yok yalnız.
Tamam git nane limon falan kaynat, yürü git.
Burada nane limon kaynatamıyoruz yalnız biz.
Salep ver o zaman.
Salep de yok bizde.
Boza da mı yok?
Hayır, bizde sadece kahve çeşitleri var.
Tamam o zaman mırra falan ver bana. Hadi yürü git mırra ver.
Yalnız bizde mırra da yok.
Ya arkadaşım Starbucks değil mi burası ya? O yok bu yok, o yok bu yok. Müşteri memnuniyeti çok önemli ya.
Kötülükleri salalım. Salalım.
Hocam salıyor muyuz kesin?
Bizdeki... Ne yapıyorsun sen be adam?
Hocam içinizdeki kötülükleri salın deyince ben de saldım. Can yelekleri herkesin koltuğunun altında. Beline göre ayarlan bak burada klipsi var. Tak klipsi. İki tane kırmızı kol. Bunlara böyle güçlü davranacaksın.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sonu da evde yapacağız. Ya vallahi ben yanlış. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Bay bay. Ve
Konuşma lan.
son ha. Bay bay.